Merhaba çocuklar, dersimiz Türkçe. Ama dersimize başlamadan önce bir şey sormak istiyorum. Evinizde kitap okuyup ödevlerinizi zamanında yapıyor musunuz? Bu süreci evde dersimize çalışarak ve kendimize dikkat ederek geçirmemiz gerekiyor. Bunları unutmayın. Bizim için çok değerlisiniz. Şimdi dediğim gibi dersimiz Türkçe. Yapılarına göre sözcük türlerini işleyeceğiz. Sözcük türleri. İlk önce basit sözcükler. Bir hatırlayalım bakalım basit sözcük neydi? Aldığı ekle anlamı değişmeyen sözcüklere basit sözcükler denir. Aşağıdaki sözcüklerde yapısı basit olanları işaretleyiniz. Bir bakın bakalım burada yazan kelimelere. Aldığı ek o sözcüğün anlamını değiştirmeyecek. Yeni bir sözcük oluşturmayacak. Evet, çocuklar. Bu basit bir sözcüktür. Üzüm basit bir sözcüktür. Tam basit bir sözcüktür. Kitaplar basittir. Sivri basit bir sözcüktür. Ördek basit bir sözcüktür. Ders basittir. Portakal basittir. Cümleler basit bir sözcüktür. Araba basittir. Öğretmen basit bir sözcüktür. Kaşık basittir. Pembe basittir. Türemiş sözcükler. Türemiş sözcük neydi? Aldığı ekle yeni anlam kazanmış sözcüklere türemiş sözcükler denir. Şimdi bir şeyi hatırlamamız gerekiyor. Kök neydi? Bir kelimenin aldığı tüm ekler üzerinden atıldıktan sonra kalan anlamlı en küçük parçasına kök denirdi. Peki aldığı ekle diyoruz. Acaba ek neydi? Kelimelerin sonlarına getirdiğimiz ses topluluklarına da ek denirdi. Şimdi türemiş kelime örneklerine bakalım. Çaycı. Çay kelimesi ek alarak çaycı olmuş. Yavrucak. Yavru kelimesi ek alarak yavrucak olmuş. Kuzucuk. Kuzu kelimesi ek alarak kuzucuk olmuş. Uzunca. Uzun kelimesi ek alarak uzunca olmuş. Güneşli. Güneş kelimesi ek alarak güneşli olmuş. Kömürlük. Kömür kelimesi ek almış ve kömürlük olmuş. İyimser. İyi kelimesi ek alarak iyimser olmuş.
Birleşik sözcükler. Birleşik sözcük neydi bir hatırlayalım. En az iki sözcüğün birleşerek karşıladığı sözcüklere birleşik sözcük denir. Sivri, ucu keskin ve batıcı olan. Sinek, çift kanatlılarda bir takım uçucu böceklerin genel adı. Sivri ve sinek kelimesi birleşerek sivrisinek oluşuyor. Sivrisinek nedir? İnsan ve memeli hayvanların kanıyla beslenen bir sinek türüdür. Şimdi cümlede geçen birleşik kelimeleri bulacağız. Saksıdaki hanım eli çok güzel görünüyor. Buradaki birleşik sözcük hanım eli. Marketten zeytinyağı aldık. Buradaki birleşik sözcüğümüz zeytinyağı. Okullar sonbahar mevsiminde açılır. Buradaki birleşik sözcüğümüz nedir? Sonbahar. Kırtasiyeden mavi renkli kalemtıraş aldım. Birleşik sözcük burada kalemtıraş. Başbakanımız konuşma yaptı. Birleşik sözcüğümüz başbakanımız. Gökkuşağı çok güzel görünüyor. Buradaki birleşik sözcük nedir? Evet, gökkuşağı. Tatilde Uludağ'a gideceğiz. Buradaki birleşik sözcüğümüz ise Uludağ. Atatürk vatansever bir kişiydi. Buradaki birleşik kelimemiz nedir? Vatansever ve Atatürk. Aşağıdaki sözcükleri eşleştirerek birleşik sözcükler oluşturunuz. Örneğimize bir bakalım. Ayak, kabı. Diğer bir örneğimiz gök, yüzü. Kara, deniz. Buz, dolabı. Galata, saray. Paşa, bahçe. Gece, kondu. Fener, bahçe. Eski, şehir. Beşik, taş. Kadıköy. Yeni kapı. Ak, deniz, çörek otu. Tablodaki sözcükleri yapılarına göre işaretleyiniz diyor. Evet, yapılarına göre deyince yani basit mi, türemiş mi, birleşik mi?
Baş parmak birleşik bir sözcüktür. Merdiven basit bir sözcüktür. Bakıcı nasıl bir sözcüktür? Evet, bak, bakıcı olduğu için türemiş bir sözcüktür. Pazartesi birleşik bir sözcüktür. Ateşli türemiş bir sözcüktür. Hisarköy birleşik bir sözcüktür. Düğün basit bir sözcüktür. Sürücü türemiş bir sözcüktür. Kediler basittir. Bağır basittir. Ağaç kakan birleşik bir sözcüktür. Sancı basit bir sözcüktür. Sulak türemiş bir sözcüktür. Yol basit bir sözcüktür. Sivrisinek neydi? Birleşik bir sözcüktü. Pil basit bir sözcüktü. Camcı türemiş bir sözcük. Görevli türemiş bir sözcük. Acı basit bir sözcük. Buzdolabı ise birleşik bir sözcüktür. Yapılarına göre kelimeler. Aşağıdaki kelimeleri yapılarına göre örnekteki gibi işaretleyelim. Anlamını değiştirmeyen ek almış kelimeler. Yani anlamı değişmeyecek ama ek alacak. Anlamını değiştiren ek almış kelime. Bir de iki adım birleşmesiyle oluşan kelime. Yani basit mi? Türemiş mi? Birleşik mi? Bunu soruyor bize. Çiçekçi. Çiçekten çiçekçi olduğu için anlamı değişen bir ek almış. Kalemler. Burada unutmamamız gereken bir şey var. Çoğul eki kelimenin anlamını değiştirmez. O yüzden kalemler anlamını değiştirmeyen bir ek almış kelimedir. Yani basit bir sözcüktür. Yemeksiz. Bu evet anlamını değiştiren bir ek almıştır. Köylü. Köyden köylü olmuş. Bu da anlamını değiştiren bir ek almıştır. Eski şehir. Evet, iki tane adım birleşmesiyle oluşan birleşik bir sözcüktür. Defterde. Evet, bu da anlamını değiştirmeyen basit bir sözcüktür. Ağaçlık. Ağaçtan ağaçlık olmuş, yani türemiş bir sözcüktür. Anlamını değiştiren ek almıştır.
Şimdi sorularımıza. Birinci sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yapısı basittir? A. Yazılı, B. Sözlü, C. Sınav. Evet, düşün bakalım. Sence hangisi basit bir sözcüktür? Evet, C. Sınav basit bir sözcüktür. Yazılı ve sözlü kelimeleri türemiş bir sözcüktür çünkü. Cevabımız C. İkinci sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yapısı diğerlerinden farklıdır? Yapı dediği için neye bakacağız? Basit mi, birleşik mi, türemiş mi? A. Kilim. Kilim basit yapılı bir sözcüktür. Yazıcı. Evet, yazıcı, yaz, yazıcı olduğu için türemiş bir sözcüktür. C. Tuzlu. Tuz, tuzlu olmuş. Türemiş bir sözcüktür. Yani farklı olan A, kilim. Cevabımız A. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yapısı diğerlerinden farklıdır? Evet, yine basit mi, türemiş mi, birleşik mi? Buna bakacağız. A. Erik. Erik nasıl yapılıdır? Evet, basit yapılıdır. Salatalık. Salatalık, salata, salatalık olmuş. Türemiş bir sözcüktür. Kiraz. Kiraz basit yapılı bir sözcüktür. Yani cevabımız B. Salatalık. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi basit kelimedir? Yorgan, gizli, çorapsız. B ve C seçenekleri türemiş kelimedir. A seçeneği yorgan ise basit bir kelimedir. Beşinci sorumuz. Atatürk yurdumuzu düşmanlardan kurtardı cümlesindeki birleşik kelime hangisidir? A. Atatürk, B. Yurdumuz, C. Düşmanlar. Cevabını bekliyorum. Evet. Cevabımız tabii ki de Atatürk. A. Altıncı sorumuz. Yukarıdaki görsellerden hangilerinin adı türemiş kelimedir? Birinci görselimiz şekerlik. İkinci görselimiz tuzluk. Üçüncü görselimiz ise kalem. Burada türemiş olanlar hangisi? Evet, şekerlik ve tuzluk. Yani 1 ve 2. Cevabımız A. Evet çocuklar, kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.